Evet sevgili dostlarımız, Milano Gelinlik Moda Evi'ni sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası Kars değerli dostlarımız. Yeni Pazar Caddesi No on dokuz Kars'tayız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli. Sevgili Sema Hanım'ın Milano Gelinlik ve Moda Evi'ni sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk beş üç yüz doksan yetmiş sekiz altmış beşten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada gelinlik, nişanlık, kınalık, kaftan, abiye çeşitleri ve özel dikim de yapılıyor değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Milano gelinliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Milano Gelinlik Moda Evi'ni sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Burası Sema Hanım'ın bu güzel gelinlik moda evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz. Burada gelinlik kiralama işlerini ve de nişan işlerini de en güzel bir şekilde kiralayabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine kınalık, abiyelik kıyafetlerini de buradan bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel mağazamızı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten en yeni modelleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi gayet böyle güzel, şık bir moda evini sizlere tanıtıyoruz. Ve de bu güzel gelinliği sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi gayet böyle güzel, şık bir gelinlik. Hakikaten muhteşem bir gelinliği sizlere tanıtmış olduk. Milano Gelinlik Kars'ta moda evi Sema Hanım'ın bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi gayet böyle şık, güzel modelleriyle sizlere Kars'ta hizmet ediyorlar değerli dostlarımız. Burası nerede? Yeni Pazar Caddesi No on dokuz Kars'ta değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi ne kadar böyle şık bir kıyafeti sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi gayet güzel bu gelinlikleri sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Maşallah, subhanallah diyoruz. Hakikaten gelinliklerimizde, bindallılarımızda takdire şayan böylesine güzel bir Milano moda evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burada da dikim yapılıyor ve mekanı Sema Hanım'ın da burası gayet de böyle güzel bir mekanda sizleri ağırlıyorlar aynı zamanda. Değerli dostlar, geliyorsunuz. Burada en güzel gelinlikleri seçiyorsunuz ve de en güzel taçları ve çiçekleri seçip Ve en güzel gününüzde en güzel olmak tabii ki sizin de hakkınız diyoruz. Ve böylesine güzel taçları sizlere şu anda tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, devam ediyoruz tanıtımlara. Gördüğünüz gibi bu güzel bindallı da gerçekten takdire şayan ne kadar güzel bir bindallı. Tebrik ediyoruz. Hakikaten en güzel yeni modelleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi yeni bir gelinliğimizi sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Tebrik ediyoruz Sema Hanım'ı. Böylesine güzel bir modelleri Kars'ımızın hizmetine sunduğu için gerçekten Sema Hanım'ı yürekten tebrik ediyorum. Maşallah, subhanallah. Hakikaten yeni modelleriyle Kars'ta bir ivme yaratıyorlar. Hakikaten böyle güzel bir gelinlikleri Milano Gelinlik'te, moda evinde sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi en yeni modelleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlar. Ne kadar güzel renkler, ne kadar güzel modeller sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar. Değerli dostlar, görüyorsunuz böylesine güzel şık bir kıyafeti, gelinliği sizlere tanıtmış oluyoruz. Tabii güneşten gölge geliyor ama tabii ki yine de güzelliği sizlere sunuyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, burası gayet böyle şık, nezih bir alan içerisinde, ferah bir alan içerisinde sizlerin gelip buradan aynı zamanda bu güzelliğe şahit olacaksınız. Böylesine güzel bir mağazadan, böylesine güzel bir ortamdan ve de Milano Gelinlik Moda Evi'nden hepinize en derin sevgi ve saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum değerli dostlarımız. Sizlere cep telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk beş üç yüz doksan yetmiş sekiz altmış beşten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Adres veriyorum. Yeni Pazar Caddesi No on dokuz Kars'ta değerli dostlarımız. Gelinlik, nişanlık, kınalık, kaftan, abiye çeşitleri ve sizlere kendi bedeninize yakışacak bir kıyafetle sizlere ne yapıyorlar? Dikiyorlar değerli dostlarımız. Ne diyoruz en son değerli dostlar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Milano Gelinlik Moda Evi ve Sema Hanım'da kalın değerli dostlarımız.